Ne öyle. böyle? Ne Ne yapıyorlar böyle? böyle? Ne Ya. Ya. Ne yapıyorlar <laughs> Ya. Ne Ya. böyle? Ne yapıyorlar böyle? Ne

Kına nerede? Rab işte. Bak bak yapacak abla bak ya gel ablaya. Gel prensesim gel. Krenses. Gel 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 sıvıyalım bunu sıvıyalım bunu ay, sıvıyalım ay, aşkım kolunu ay, sıvıyalım ay, sıvıyalım kolunu kolunu ay, ay, alakları, al. elini aç elini aç ay, ay, elini aç ay, ya ay, ay, kendin yapamazsın bak bebeğe nasıl yaptılar ben yaptım ona da hadi sana da teyze yaptım hadi gel sana da altay kınası yapalım ay, ay Bulamadın. Çok güzel oldu, kapat. Hem de ağlamış. Bu mu Yaktık. Bir... Hadi kapatalım Elinleğin şimdi. Kapat kapat. kapat kapat. Aferin, ha. bir tane daha çorap verin. Dur, buna çorap bulayım ben. Hadi bir tane daha koyalım. Bana çorap vermenize gerek Bunu da böyle kapatalım. Şimdi İyi ki. Mükemmel oldu, elimle izle. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Hayırlı olsun, Allah geri gelin. Allah razı olsun, şişt Ekim, bekle şimdi çorap giyelim, tamam mı teyzeciğim? Allah'ım, Allah'ım! Nasıl güzelsin ya, nasıl güzel oldu mu? Çok güzel oldum anneciğim de, çok güzel hocam hocam de Sonra benim gelinlik kınalarım olacaktı bunlarda. Tamam mı, üstünü giyerim. kapat elini aşkım, tamam mı? Evet, çok severim. Teyzem çorap getirirse. Makyaj yapmayı falan çok sever. Ben kızımım hadi. Hani ben, ben de. Hoş anne, topuklu ayakkabılarını Ben, ben kuşum. Tak. Kızı Kapat. Kapat, kapat yap. Yuk Aynen kapat, kapat, kapat. Böyle Böyle yap. tamam. Tamam. Çıkarma aşkım. Heh çıkarma, buna da yıkalım. Dur bunu sıvıyalım, kını olmasın tamam mı? Her yeri güzel. Getir bakalım. Aç. Aç, aç, aç. Anne baksana şuna. Görüyorum anne. Anne kına Evet de. Aynen anneciğim de. Hem de nasıl duruyor? Analarım olacaktı şimdi. Hadi kapat. Ha, kapat. Kapat. kızıma. Kapalı tut. Ha. Aa, oh. Çok Kapat. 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 güzel oldu. Kapat. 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 <laughs> evet, çok güzel oldum. Evet. evet. Onu da evet. gezdim. Kapalı evet. tut. Ya, Açma tut. tamam mı? Bana tepelerine yapma. Hayır senin okul var. Sadece ortasına. <laughs> Bak Ece'ye de buluyorlar. Ece <laughs>